Şimdi merhabalar de.
Merhabalar.
Biz şimdi oğlumla krep yapacağız. İki yumurtayı alıyoruz elimize. <laughs> Tık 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 tık. Dur, dur bekle. Vurma, vurma, vurma. İyi tut. İyi tut. Miraç'cığım, yumurtaları göster. Tamam, şimdi tut yumurtaları. İyi tut. Elini şöyle bak, şöyle ucuyla tut. Bak göstereceğim. Şöyle tut, tamam mı? Hadi bakalım. Bir tane. Şimdi bunu koyuyoruz. Tut bunu buradan. Tut. Sıkı tutma. Yavaş. Tut beraber. Hoppa.
Elim battı.
Bir şey olmaz. Şuraya silebilirsin. Bezin kenarına sil. Hı. Şimdi bu yumurtayı tut. Üstüne <laughs> silme. Şimdi tut. Buraya vuracağız yavaşça. Hayır, buraya. Hop.
Elim battı.
<laughs> Olsun, tamam. Şimdi bu yumurtalarımızı da yavaş gübre için. Şimdi ben sana süt vereceğim bir bardak. Tamam.
Ha, buraya süt dökelim.
Süt dökeceğiz, evet, onun içine. Evet. Bu süt yeterli değil. Biraz daha süt.
Buraya süt döküyorum.
Hayır, bekle bekle, ölçülü yapalım. Ölçümüzü yapalım. Bir bardak süt. Hop. Evet. Tut bakalım.
Onu böyle.
Bugünkü küçük yardımcımız Miraç Ayaz. Diğer bir bardak daha.
Wow.
Al bakalım.
Süt bu.
Su bu.
Su.
Tut bakalım, yavaşça içine dök. Evet. Çırpıcıyı sana veriyorum. Çırpıyorsun yavaşça. Çırp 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 çırp. Çırp anneciğim. Çırp çırp bebeğim. Aferin oğluma. Bugün kahvaltılar Miraç Ayaz'dan. Değil mi?
Yumurta
Yumurtaları kırdı, sütü döktü, suyu döktü oğlum. Babasıyla abisine kahvaltı hazırlayacak. Evet, daha hızlı çırpalım. Bu böyle böyle böyle.
Ben yapacağım.
Evet, biraz unu kat. Al bakalım. Bugün senden malzemeler. Dök içine anneciğim. Aferin. Alayım ben onu.
Güzel oldu anne.
Evet, güzel oldu. Biraz daha dökelim anneciğim. Biraz az.
Neden?
Hop, aferin. Evet, şimdi çırpalım onu güzel kuvvetli. Wow, harika bir krep olacak gibi.
Evet.
Abinle baban görünce çok şaşıracaklar. Yavaş yavaş. Çırp çırp çırp, devam et çırpma.
Güzel olacak.
Hayır, hayır, sen önce onu bir çırp, onu bir çırp. Miraç çırp anneciğim.
Ben yaptım.
Hayır hayır, çırp, devam et.
Yaradım.
Bak hayır, böyle olması lazım. Miraç Ayaz hayır.
Ya.
Çırpan. Miraç Ayaz çırpar mısın? Öyle olmaz ama yarım kalır. Bak iyice çırpman lazım bunu. Kuvvetlice çırp.
Yapamıyor
Yapan yapan öyle. Dur yavaş bak, topaklanıyor bunun.
Bu. Bu. Bunu unuttum.
Un alacağız. Hadi bakalım.
Ya onu ben.
Çıkartma onu, dışarıya çıkartmadan ama. Yoksa her yerimiz batar bir tane.
Güzel bir demek oluyor bu yumurta.
Çok güzel, çok güzel.
O güzel bir tümek oluyor tümek.
Kimse böyle bir yemek yememiştir bence. Devam, devam, çırpmaya devam.
Bu demek yemediniz mi?
Vay, kimse yememiştir. Bıraksana.
Ayım demedi, Mert demedi, Ermen demedi, dedem demez, anam demez.
Anneannenle deden görse. Evet. Baban da yememiştir. Baban da yememiştir.
Evet.
Abin de.
Ha, bu yemeği ben yaparım.
Evet, Miraç yapar. Şimdi herkes çok şaşıracak zaten seni. Hayır, sen onu karıştırır mısın lütfen biraz daha? Miraç Ayaz.
Tamam,
Karıştır, karıştır.
güzel oluyor bunlar. Bu daha da biraz.
Ya sen karıştır da tamam. İşte sen devam et.
Güzel oluyor bir ya.
Evet ya, çok güzel olur.
Oh. Anne güzel oluyor böyle.
Dur, bu biraz topaklattım bunu. Dur, bekle, mikseri çıkartmamız gerekiyor. Atma onu, atma, bekle.
Tamam, iyi bitti.
Aa, biz müzik açmadık. Müzik açmadan.
Anne ben yapacağım onu.
Tamam.
Onu da ben yapacağım.
Günlük bayram tatili.
Babam uyanınca haram. Pu pa pu pu. Direp anne. Anne bu direp.
Olsam. Evet anneciğim, krep yapıyorsun sen.
Bu. Bu tomurtuydu. Görmüyor musun?
O yumurta değil. İçine yumurta attık sadece. Dur, in bakalım bir şuradan başlıkları alalım. İner misin aşağıya?
Ben indim.
Dur.
Bak, bak.
Çık. Tut.
Biraz daha un alalım. Un at, biraz daha un at. Miraç Ayaz. Un at.
Bunu
Şunu bırak, makineyi bırak. Evet, un at. Dur.
Attım.
Dur. Bırak bana bunu. Biraz daha atmamız lazım.
Ben yapacağım. Oldu.
Tut. Aç yukarı doğru. Bakalım bir kıvama bakalım. Bırak bir. Biraz daha un gerekiyor. Dur bekle, çalıştırma.
Allah.
Allah yumurtamızı.
Evden ya ev.
Yanmaz canım ya.